Arkadaşlar. Dilan Polat ve Engin Polat'la ilgili olarak bu sefer kara paradan değil sevgili arkadaşlar, komşularını darp etmekle suçlanan Dilan ve Engin Polat çiftinin yargılandığı davada karar çıkmış. Bu kararda Engin Polat'a bir yıl on bir ay on gün hapis cezası verilmiş. Dilan Polat davası da düşürülmüş sevgili arkadaşlar. Tabii Engin Polat'ın aldığı hapis cezası da ertelenmiş. Ee, yine başka bir işi var. İmamla para karşılığı, bunu çok anlattık. Gülerek anlattık, tebessümle anlattık. Biliyorsunuz bir astsubay, jandarma astsubay kadın bir imamla para karşılığında ilişkiye girer. İlişkiye girer, parasını imam ödemez sevgili izleyiciler. Bunun üzerine jandarma astsubayın arkadaşlarıyla bir araya gelirler. İmamı giderler, pataküt döverler. Çıkar lan telefonu derler. Çıkarırlar telefonundan. Telefonundan da sevgili izleyiciler banka hesabına girerler. Banka hesabında bulunan elli küsür bin lira parayı çekerler. Parayı çekerler ve e, <clears throat> Van Erciş Karayolu kenarında arabada oldukları sırada yanlarında jandarma uzman çavuş Orhan Ersoy, jandarma uzman onbaşı Ömer Keleşoğlu gelir. İmamı önce kameraya çekerler. Birine bir şey söylersen video yayılır derler. Sonra ise öldüresiye darp edip ardından hesabındaki parayı kendi hesaplarına aktarırlar. Astsubay Kılıç olay yerinden sivil şahıs Taner Şırp'ın aracına binerek ayrılır sevgili arkadaşlar. İddianame hazırlanır ve bu iddianameye göre e, e, savcılık imamı darp ve gasp eden üçü jandarma görevlisi, biri sivil olmak üzere dört şahsın gece vakti silahla yağma suçundan on beş yıla kadar hapisle cezalandırılmasını ister. Şimdi ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın bu davaya müdahil olması gerektiğini düşünüyorum. Jandarma astsubay, kadın astsubayın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve jandarmanın itibarını zedeledi diyerek, Narin'in ailesi de diyor ya, itibarımızı zedelediler. E, jandarma da demeli, Türk Silahlı Kuvvetleri de, hatta Milli Savunma Bakanlığı da. Düşünün, jandarmadaki Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki bir astsubay imamla para karşılığında ilişki giriyor. Maaşınız mı yetmiyor kardeşim? <laughs> Diye sormak gerekiyor. Nereden baksanız, nereden baksanız ahmakça sevgili arkadaşlar. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Sıla Bebek, Tekirdağ Malkara, Narin olayından hemen sonra ortaya çıkmıştı. İki yaşındaki Sıla Bebeğe sevgili arkadaşlar, anne komşuya bıraktığında komşunun çocukları cinsel istismarda bulunur, döverler, komaya girer ve o bir ay verdiği yaşam mücadelesini kaybetti sevgili arkadaşlar. Sıla Bebek kaybetti. Cenaze namazında imam cemaat yerine ne olur bizi affet, seni koruyamadık diyerek Sıla Bebek'ten helallik istemiş.
Sıla Bebek bilseydi hakkını helal eder miydi? Asla hakkını helal etmezdi sevgili arkadaşlar. Asla. Ve ilginç bir haber daha paylaşacağım sizinle. Bir üniversitede yüksek lisans öğrencileri, Harran Üniversitesi'nde sevgili arkadaşlar, yüksek lisans öğrencisi kızlara yönelik cinsel istismar ve fuhuşa zorlama iddialarıyla soruşturma komisyonu kurulduğu açıklanmış. Buradaki soru şu: Harran Üniversitesi kendi içerisinde bir soruşturma komisyonu kurarken savcılık nerede? Savcılar nerede kardeşim? Harran Üniversitesi kendi içerisinde böyle bir komisyon kurabilir. Doğru mudur, değil midir diye öğretim üyeleriyle ilgili bir soruşturma açabilir. Ama Cumhuriyet Savcılığı nerede sevgili arkadaşlar? İddiaya göre üniversitede öğretim görevlileri ve farklı bölümlerde yöneticilerin de aralarında bulunduğu kişiler, öğrenciler cinsel istismarda bulunuyor. Öğrencilerin fuhuşa zorlandığı da iddialar arasında yer alırken olayla ilgili gizli kamera görüntülerinde bulunduğu öne sürülüyor. Harran Üniversitesi iddialara ilişkin soruşturma komisyonunun kurulduğunu açıklamış. Allah belanızı verecek ama nasıl verecek bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Vallahi de bilmiyorum, billahi de bilmiyorum. Yani onların mı belasını verecek? Toplum olarak hepimizin mi belasını verecek? Hepimiz belamızı mı bulacağız? Vallahi de bilmiyorum, billahi de bilmiyorum sevgili izleyiciler. Ee, öncelikle Mint çok teşekkür ediyorum. Mustafa Arıkan katıl on katıl üyeliği desteği için teşekkür ediyorum. Ali Bey şu imge a, a, imge, imge kim? Kulağını çekelim. Aydan teşekkür ederim. İmge kim arkadaşlar? Ben tabii şeye dalmışken, e, konuşmanın şehvetine dalmışken imge, imge diye birim var burada acaba? Bakalım. İmge, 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 imge. Mustafa yazarsan sevinirim. İmge diye bir e, chat bölümünde bir isim var. Dur bakalım. beş altı dakikamız var. Bu arada sizin e, chat bölümündeki yazdıklarınıza bakacağım. Türk'ten Garipoğlu o mezarda değil diyordu. Hayır. Hala mezarda değil diyor zaten sevgili arkadaşlar. Dün akşam yayınımız vardı, izlerseniz. Abi mezarlıkta poşet çıktı ya diyor. <laughs> Poşetle bırakmışlar arkadaşlar. Kemikleri. Ben öyle anlıyorum. Kemikleri poşetle bıraktıklarını anlıyorum. Önce onu söyleyeyim. Ee, sünneti kimden çaldınız? Sünneti kimden çalacaklar? Yahudilerden çaldılar yani. <laughs> Allah Allah. Müslümanlıktan önce vardı. Soruyu Yahudiler kimden çaldı diye de sormak gerekiyor. Yahudilerden önce sünnet kimde vardı diye de orayı da sormak gerekiyor. Evet, Kayahan Discord olayı da öyle olmuş zaten demiş. Hey heylerim geldi demiş Mavi. İmge diye birini ben göremiyorum sevgili arkadaşlar.
Bakalım. Chatten ayrılıyorum. Radyo gibi dinleyeceğim. İyi seyirler demiş Rıfkı. Abi belamızı buluyoruz ama hala anlamıyoruz. Bulmadık mı belamızı sanki demiş. Onur hala belamızı bulmadık. Bu çok iyi günlerimiz sevgili arkadaşlar. Vallahi çok iyi günlerimiz. Ben bir cisim yaklaşmakta onu biliyorum. Ama bu cisim nasıl yaklaşıyor vallahi bilmiyorum. Bak Naci ne güzel yazmış. Kurar arkadaşlar. Üniversite kendi içerisinde böyle bir soruşturma komisyonu kurar da üniversitesinin yapması gereken Cumhuriyet, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmak ve oraya teslim etmektir. Karabük Üniversitesi. <laughs> Arkadaşlar bunlar yüksek lisans öğrencisi ya. Allah'ım yarabbim. Ben şimdi yani yüksek lisans yaptığım dönemde e, hocalarla böyle o anlı şanlı profesör unvanları olan biriyle kapışmıştım. Hiç hatırlamıyorum. Emine Hanım da tahminen profesör doktor. Bugün kamu hukukunu e, tartışıyoruz e, sınıfta, öyle söyleyelim. Tartışırken işte ben kamu hukukuyla ilgili olarak e, düşüncelerimi açıkladım ve hocayla tartışıyoruz tabii. Hoca birden kükredi. Aman Allah'ım, bağır bağır bağırıyor. Manyaklaştı hoca yani. Profesör Doktor Emine Hanım, soyadını hatırlamıyorum. Belki de yanlış hatırlıyorum. Emine Hanım'ı da yanlış hatırlıyorum. Kendisini yani e, yüksek lisans sınıfından, okulundan arkadaşlarım varsa belki izleyenler geçmişte <laughs> vardı. Hatırlayan vardır. Sen benim kim olduğumu biliyor musun dedi. Bilmiyorum hocam dedim. Yani sonuçta işte karşımızda hocasınız. Ben dedi filanca bilmem kimin öğrencisiyim. Dedim ki onu da tanımıyorum hocam. Nasıl onu tanımazsın diyor. Aman Allah'ım. Yani kısacası yüksek lisanstaki öğrencilerin bulunduğu yerde öğretim görevlileri Harran Üniversitesi'nde tacizde bulunmuşlar, cinsel istismarda bulunmuşlar, fuhuş teklifinde bulunmuşlar, fuhuşa zorlamışlar. Bununla ilgili kamera kayıtları varmış. Lanet olsun ulan size, lanet olsun size. Yani hepiniz uçkurunuzu mu kaybettiniz? Ne yaptınız abi? Yani ne yapalım size yani? Yani eskiden bir yüksek kaldırım vardı İstanbul'da. Ulan Türkiye'nin her yeri yüksek kaldırım oldu. Buna rağmen hala uçkur sorunu devam ediyor sevgili arkadaşlar. Birgül diyor ki e, annem yirmi altı sene oldu öleli. iki bin yirmide yeğenim öldü. Annemin mezarına gömdük. Annemin iskeleti nasıl gömüldüyse öyle bütündü. Hatta kefen parçaları duruyordu demiş Birgül. Teoman'ın öğrencisiyiz biz de demiş Ali abi. Ben senin kim olduğunu bilmek zorunda mıyım demiş. <laughs> Kezban Kulaç. Çok yaşa İsrail, yaşasın Türk Yahudi kardeşliği. Ne oluyor arkadaşlar ya? Ne oluyor hey?
Ee, sevgili arkadaşlar, bu coğrafyada ne İsrail bize saldırır ne de biz İsrail'e saldırırız. Önce onu söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin İsrail'le devasa ortaklığı vardır. Devasa kardeşliği vardır. Buna AK Parti iktidarı da dahildir sevgili izleyiciler. Bu gördüğünüz her şey o Devlet Bahçeli'nin kürsüde böyle celallenip sonra kürsüden indiğinde meclis salonunda Özgür Özel'e siyaseten konuşuyoruz dediği gibi konuşulanların hepsi siyaseten konuşulmasıdır. Asıl büyük hedef İran'ı kendi içerisinde bir muhalefet ayaklanmasıyla sevgili arkadaşlar kırk yıllık Hümeyni rejimini, İran rejimini ee, yıkmaktır. Şia yönetimini yıkmaktır sevgili arkadaşlar. Hesap budur. Ve yedi Ekim Hamas saldırısı, tam bir yıl önceki Hamas saldırısı bugünkü tarihsel sürecin hazırlanmasına yönelik olarak bir girişimdir. Aynı zamanda Gazze'nin boşaltılmasına yönelik bir girişimdir. Ne Türkiye bundan rahatsızdır. Hikayedir hepsinin rahatsızlığı, o kürsü konuşmalarının tamamı. Kürecik üssün İsrail'in güvenliğini sağlıyor. Ticaret yapıyorsun hala. Türkiye Cumhuriyeti hala ticaret yapıyor. Azerbaycan petrolü Mersin limanından gidiyor. Bizim İsrail devletiyle sorunumuz falan yoktur. Hikayedir anlatılanların tamamı. Ne? Yani iki buçuk milyonluk İsrail gelecek abi ta binlerce kilometre öteden Türkiye'nin seksen beş milyonunda toprak alacak. İnsanın bir yeriyle gülmesi gerekiyor. Böyle bir gerçeklik falan yok sevgili izleyiciler. Biz NATO üyesiyiz, NATO. Hey beyler, NATO üyesiyiz. İsrail'de mesela o Ahmadinejad bir açıklama yapmıştı. Demişti ki İsrail'le ilgili bir karşı istihbarat birimi kurduk. En üstü kurduğumuz, o üstüne getirdiğimiz başkan Mossad ajanı çıkmıştı demişti. Türkiye'de ne kadar vardır tahmin edebiliyor musunuz? Haricinde hepsi hikayedir. Sadece gaz alma operasyonlarıdır. Oruç Reis de zaten Somali açıklarında gaz ve doğal gaz, şey petrol arıyor biliyorsunuz. <laughs> Ah be sevgili arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer e, Oytun Hoca'ya dünden beri ulaşamıyoruz. Önce onu söyleyeyim. yirmi bir otuzda Oytun Hoca'ya ulaşabilirsek yirmi bir otuzda Oytun Hoca'yla her salı günü olan klasik programımızı yapacağız. Ama Oytun Hoca arayıp da derse ki ya Ali abi programı on ikiye al, bire al, ikiye al derse de düşünürüz sevgili izleyiciler. Onu da duyururuz zaten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.